Örnek bire bir bakalım ne demiş. Kütlesi M olan noktasal bir cisim yarıçapı R ve kütlesi M olan büyük M olan bir gezegen üzerinde iken cisme etki eden kütle çekim kuvveti F olmaktadır diyor. Aynı cisim yarıçapı üç R ve kütlesi üç M olan başka bir gezegenin üzerinde iken gezegenle cisim arasında oluşan kütle çekim kuvveti kaç F olur diyor. Yani demek istediği şu. Bir gezegen var. Büyük M kütleli. Şuradan şöyle bir çizgi atalım. R yarıçaplı. Bir tane de noktasal sayılabilecek M kütleli bir cisim var. Şimdi bunlara F demiş. Yazalım. F eşittir G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü R kare. Buna adam F demiş. Peki bize ne olacağını soruyor. Yine G'yi koyduk. Bu sefer M'yi üç M yap diyor. Yaptık. Ee, noktasal cismin kütlesine dokunmadık. Aradaki uzaklığı bu sefer R değil de üç R yap. Karesini al, dokuz R kare oluyor. E fark edersen şuradaki üç ile dokuz sadeleşiyor. G M M bölü R kare dediğimiz şey F'ti. Bir de başında bir bölü üç olduğu için bir bölü üç F olacak bunun yanıtı. Tamam. Gayet kolay, normal bir uygulamaydı. Şimdi dalından kopan bir elmanın yere düşmesi dünyanın cisimlere uyguladığı çekim kuvvetinin bir sonucu. Yani bunu günlük hayatta zaten gözlüyorsunuz. Sadece dünya bu cisimlere kuvvet uygulamaz. Etki tepki çifti demiştik ya. Cisimler de dünyaya eşit büyüklükte bir kuvvet uygular. Yani dünya elmayı çekiyor aslında. E, elma da dünyayı çekiyor. Ama şu soru aklına gelebilir. E, o halde hocam elma yere düşerken dünyanın için elmaya doğru hareket etmez sorusu aklına gelebilir. Hani elma babalar gibi geliyor ama dünya niye gitmiyor? Bunun nedeni Newton'un ikinci kanunu cisimlerin üzerine net bir kuvvet etki ettiğinde o cismin bir ivme kazanacağını belirtiyor. Bu kanunu biz F eşittir M A ile göstermiştik. Bu eşitlik cismin kazanacağı ivme ile cismin kütlesinin ters orantılı olduğunu ortaya koyuyor. Tamam. Şimdi dünyanın kütlesi de bir elmanın kütlesinin yaklaşık on üzeri yirmi üç katı olduğu için artık tetrakatrilyon mu oluyor ne oluyor bilmiyorum. Olduğu için dünyanın kazanacağı ivmeden söz edemezsin. Yani devede kulak bile değil bu. Hani e, bir elmanın kazanacağı ivmeyle bir de koca bir dünyayı düşün yani. Dünyadan bahsediyoruz. O yüzden burada tabii dünyaya etken bir kuvvet var mı? Var. Ama burada dünyanın bir ivmesinden söz edemiyoruz burada. Şimdi biz F eşittir M A'da şu F yerine kütle çekim kuvvetini yazarsak, yani bir yazarsak G M M bölü D kare M çarpı A desek. D kare hani o R kare de derler buna, D kare de derler. Burada bak şu M'lerin gittiğini görüyorsun. Yani burada demek istediğimiz şey bağıntıdan Anlaşılacağı gibi cismin, yani az önceki o elmanın kazanacağı ivme cismin kütlesinden bağımsızdır. Yani sürtünmesiz bir ortamda biz hani bir kilogramlık cisminde, beş kilogramlık cisminde, elli kilogramlık cisminde ivmesinin her zaman G yer çekimi on olduğunu sorularda zaten söylüyorduk. Dünyanın kütlesine bağlı. Yani burada cismin kütlesine bağlı değil. Hani bir kilogram yavaş düşer, daha küçük bir ivmeyle düşer, işte elli kilogram daha yüksek bir ivmeyle düşer gibi bir durum yok. Sürtünmeler önemsiz olduğu sürece. Dolayısıyla dünya bütün cisimlere aynı çekim ivmesini kazandırıyor. Dünyanın kütle çekim kuvvetinin etkisiyle kazandırdığı bu ivmeyi de biz yer çekimi ivmesi adını veriyoruz ve G ile sembolize ediyoruz. Yer çekimi kuvvetinin yönü de arkadaşlar dünyanın merkezine doğrudur. Birazdan bunu biraz daha ayrıntılaştıracağız. Tamam. Bir de şurada tüm gezegenlerin yüzeyinde bak, yüzeyinde çekim ivmesi bu şekilde ifade ediliyor. Az önce biz buraya D kare demiştik. Şimdi R kare diyelim. Daha güzel olacak. Yani bir dünyayı düşünelim. Homojen bir küre olarak hep kabul edilecek bu konuda. Kütlesi M olsun. R yarıçaplıysa burada bir cisme etki eden, yani yüzeyindeki çekim ivmesini G M bölü R kare ile biz ifade ediyoruz. Ha sana der işte e, dünyada ivme budur. Mars'ta atıyorum nedir der. İşte Mars'ın e, kütlesini üç M alır. Yarıçapını da üç R alır. Hadi bakalım kaçtır der. Sen buradan üç R'nin karesini alır. üç M bölü dokuz R kare dersin. G sabitinde var. E, G M bölü R kare atıyorum on sa ya da on iki ise işte bir bölü üç M R kare G nedir dersin? dört dersin. Hani bir karşılaştırma yapabilirsin. Sonuçta Ay'da farklı bir çekim ivmesi var. Jüpiter'de farklı bir çekim ivmesi var. Dünya'da farklı bir çekim ivmesi var. Yüzeyinde, dikkat et, yüzeyinde bu çekim ivmeleri karşılaştırmak istersen bu şekilde karşılaştırabilirsin. Şimdi gel şu diğer tarafta biraz daha şurayı irdeleyeceğiz. Şu gezegenin merkezinden D kadar uzaklıkta ise veya dünya e, merkeze doğru giderken çekim ivmesinin nasıl değiştiğine bir diğer tarafta diğer videoda gel senle bakalım. Şimdiki bir problem olduğunu düşünmüyorum. Gayet normal temel bilgiler konuşuyoruz şu anda. Hadi bakalım.